Yüzsüz herif. Cenazeye gelmiş bir de ben yapmadım diyor.
Kim yapacak ki başka?
Kenan'ı mı dinleyeceğiz, plan mı yapacağız?
Planlık bir şey yok. Dümdüz gideceğiz. Sen demedin mi senle gideceğiz dedin. Yarın oldu e hadi.
Bundan canlı çıkmayacağını biliyordur. Kenan uzamıştır çoktan.
E bulalım.
Bulacağız Ali abim, bulacağız. Bir adam evinin önünü gözetliyor zaten.
Cenazede olanlardan sonra hazırlıklı çıkmıştır Kenan.
E, bizim adamımız da hazırlıklı.
Keskin nişancılarını almıştır Kenan yanına. Adamını unut. Biz sahaya çıkacağız.
Tamam. Ben başlayayım mı?
Başla. Kenan kapatacak kalesini. İçeri giriş yok. Ama dışarı çıkışı var. Adamlarını konuşturmayı deneyeceğiz.
Konuşmayacaklar. Kenan kimseye söylemez yerini.
O zaman başka bir yol deneyeceğiz. Bu şartlar altında herkes yanımızda olacaktır. Bana Kenan'ın yeri lazım.
Maalesef nerede olduğunu bilmiyoruz. İptal etmiş toplantısını. İyi günler.
Kenan nerede?
Bilmiyorum. İnan ki bilmiyorum.
Diplomasiyi de deneyeceğiz. Çalıştığı, görüştüğü adamlara gideceğiz.
Çalıştığının çalıştığı adamlara da gideceğiz. Polis yoklayacak bizi. Dayının bir hamle yapacağını tahmin ediyorlar. Takip edecekler. Hiçbir şüphe uyandırmayacağız. Ama devam edeceğiz. Gidebileceği her yere bakacağız. Sorabileceğimiz herkese soracağız. Bana bırak dedim ama biliyorum dayı da bırakmayacak.
Hoş geldin dayı.
İyi günler olsun serkomiserim. Ah. Soruşturma ne durumda?
Devam ediyor dayı. Sen de dikkat et ama. Bizimkilerin gözü senin üstünde.
Ha. Bak Süleyman, seninle bizim uzun bir mazimiz var değil mi? Gözaltılar, soruşturmalar, davalar. Ha? Sağ olasın. Sen bana çok yardım ettin. E biz de elimizden geldiğince sana hiç kopmadık değil mi?
Bir şey bulmuş olsam...
Bak Süleyman, Süleyman, sen teşkilatındaki bir polis, jandarma, savcı, çaycı, her kim bunu yapanla, de ki Kenan'la ilgili olsun. Bir haber, bir ipucu, herhangi bir iz bulur da benim haberim olmazsa, bugüne kadar ne öğrendiysem, ne yaşadıysam, neyi sakladıysam, hepimiz içinde boğuluruz Sülo. Hepimiz. Bu benim en büyük savaşım. Bu benim son savaşım. Ben kaybedersem hepimiz kaybederiz. Tamam mı?
Kenan girdi bir deliğe, çıkmıyor.
Otur yeğen, otur. Yeğen, her canlı ölümü tadacak bir gün değil mi? Zaten evvelden herkes bilir onun tadını. Kurşunu yediğin zaman yeğen, böyle bir soğukluk gelir önce. Parmaklarının ucundan yavaşça tırmanır yukarıya doğru. Bilirsin, kimse gelmezse kurtarmaya ölüm gelecek. Donmadan önce gelen o tatlı uyku gibi böyle. Onun için en zamansız ölüm bile yeğen tanıdık gelir Ademoğluna. Yani.
Ne diyorsun dayı?
Diyeceğim o ki yeğen, insan bilir vaktinin geldiğini. Ya. Tek tesellim ne biliyor musun yeğen? Selma'm korkmamıştır. Böyle sakin durmuştur. Vakur. Beklemiştir son nefesini. Ben de öyle bekleyeceğim yani.
Ne demek o şimdi?
O şu demek yani. Selma'mla beraber benim kalan nefeslerim de gitti. Ama son kalan nefesimi Kenan'ın gözlerinin içine bir daha bakmadan verirsem eğer...
Kimsenin son nefesini falan verdiği yok dayı. Ben bilmiyor muyum senin acını? Onun için uğraşıyorum zaten. Bulacağım Kenan'ı. Daha bulamadım ama pes etmedim dayı. Bulup çıkaracağım onu karşına. Sen de bir daha böyle şeyler demeyeceğim bana. Tamam mı? Söz mü?
Söz, söz yeğen. Dil söylemese de yeğen, yürek bilir ne yapacağını.
Hayır dayı, yok öyle bir şey. Ben Kenan'ı o girdiği delikten bulup çıkaracağım. Bir daha da bunları konuşmayacağız. Bulacağım onu.